Yan yana evlerde doğmalı, aynı sokakta büyümeliydik seninle. Babalarımız iş dönüşü ellerinde birer karpuzla görünmeliydi sokağın ucunda. Sen seninkine koşmalıydın, ben benimkine. Bazen sokak dondurmacısından aldığımız tek külah dondurmayı paylaşmalıydık seninle. Taze nane toplamak için ben sizin bahçeye gelmeliydim. Karadut yemek için sen bizim bahçeye. Salkım söğütlerin altında geçen derenin kenarında oynamalıydık sık sık. Düşüp dizimi kanattığımda benimle birlikte ağlamalıydın. Bağ dönüşü yakalandığımız toprak kokulu ılık yaz yağmuru saçından bir perçem düşürmeliydi yüzüne. Islak iki yavru kedi gibi yağmurun dinmesini beklerken bir saçak altında o anın hiç bitmemesini dilemeliydik. Okul dönüşü çantanı ben taşımalı, arkandan laf atan benden iri çocuklara diklenmeliydim. Kuzenimle birlikte aynı anda aşık olmalıydık sana. Ve sonra sokak ortasında kıyasıya kavga edip yüzümüzdeki yara berelere ilave bir de annelerimizden dayak yemeliydik senin için. Ama mertçe, kavga nedenini söylemeden. Ablanın düğününde göğüslerinin bedenlendiğini ilk kez fark etmeliydim. Sen onlara baktığımı görüp utanmalıydın. Ve sanki çıplaklarmış gibi ellerinle kapatıp kızgın kızgın bakmalıydın bana. Bense yüzsüzce sırıtmalıydım. Bazen derslerine yardım etmek için gelmeliydim size. Ama sen zaten benden daha iyi biliyor olmalıydın o dersleri. Bazen masanın altından pamuk ellerine dokunmalıydım. Sen kızarak çekerken onları, annen bize köpüklü ayran getirmeliydi. Bir piknikte saklambaç oynarken ilk kez sarılıp öpmeliydim seni. Ben şimdi tokat geliyor diye beklerken sen elin ateş gibi yanan yüzünde şaşkın, utanmış, öylece kala kalmalıydın.
Mahallede adımız çıkmalıydı birlikte. Hop! O kız bizim arkadaşın afillisi. İlişeyim deme sakın diyerek korumalıydı seni arkadaşların diğer delikanlılardan. Tatilde uzak şehirdeki dayınlara gittiğinizde canı sıkkın, yüreği buruk şekilde beklemeliydim dönüşünü bahçe duvarının üzerinde. Geçmez günler tükenip sokağın başında göründüğünde koşarak yanına gelip seni çok özledim ya sen diye sormalıydım yanakları al al. Sen de başını sallamalıydın utangaç bir gülücükle. Sıran geldiğinde annen onun kısmeti hazır ya demeliydi babana. Baban da bilmiyormuş gibi yalandan kızıp kimmiş bakalım bu kısmet diye sormalıydı. Bak şimdi bir de bilmezmiş gibi soruyor. Zavallı çocukluğundan bu yana tutkun ya kızına. Yan komşu Feride'nin küçük oğlan yok mu? O işte. Ve ma aile seni istemeye gelmeliydik. Tepeleme gül kokulu lokumla gümüş bir tepside. Peki öyle mi oldu? Ne gezer? Bir kere seni çok geç tanıdım. Tanıdığımda çoktan başkasına varmıştın. Kuzenim de yoktu benim zaten. Kimseyle dondurmamı paylaşmadım. Ama anlattığım gibi olsaydı vallahi bir tek seninle paylaşırdım. Ve gerçekten kuzenimle dövüşürdüm senin için kıyasıya. Getireceğim gül kokulu lokumlarda cabası. Ve ne diyorum biliyor musun? Keşke her şey yazdığım gibi olsaydı. Aynı çocukluğu yaşasaydık seninle.
Yan yana evlerde doğup aynı sokaklarda koştursaydık. Hem sen bugün yanımda, yanı başımda olurdun. Hem de ben böylesine üzgün, sessiz, sensiz olmazdım.